Yürüyorum tam böyle aşağı doğru. Sonra bir tane teyze geldi böyle elinde de bir kağıt geldi. Ben adres falan soracak zannediyorum. Ya geldi böyle <laughs> diye benim kolumu ısırdı oğlum teyze. Kolumu ısırdı lan. Olabilir mi böyle bir şey ya?
Eko, bu sana.
Ha? Ne bu?
Okuman var değil mi?
Yani kendimi idare edecek kadar işte.
Eko o zaman.
Okuyayım.
Eko çok kazık yazdılarsa ben sana okuyup özetini geçebilirim kankim.
Kankim benim bir on dakika bir işim var. Eğer bana ulaşamazsan polis simiti falan her şeyi arayabilirsin, tamam mı?
Nasıl yani?
Ay dur bir Eko, anlamadık ki ne olduğunu, ararız da.
Ben de anlamadım, bakacağız.
Eko!
Geliyorum, geliyorum. Nereye gidiyoruz ya?
Çok konuşma da yürü. Gir.
Sen gelmiyor musun?
Uzatma da gir hadi.
Buluşacağını söyledin mi?
Bu bir buluşma yani.
Lafın gelişi salak. Yani burada olduğunu biliyorum demek istedim.
E, notta kimseye sö- söyleme demişsin, ben, ben de söylemedim.
Peki neden burada olduğuna dair bir fikrin var mı? Hı?
Allah'ın şanslı kuluyum diye yorumladım.
Her zaman bu kadar salak mısın sen? Yani yoksa bu bugüne özel bir şey mi?
E, genel bir durum. Ama şu an zirve yaptı, sadece biraz zirvedeyim o yüzden.
Ben seninle hiç bu zamana kadar konuştum mu?
Geçen sene sana çarptığımda önüne baksana salak demiştim, bu sayılır mı? Ee, o zaman hayır konuşmadın ama şu an konuşuyoruz.
Rüzgar'la benim hakkımda konuştuğunu duydum.
Ben, ben orada ben...
Ve etkilendim. Hatta sana bir şans vermeye karar verdim. Ama yani okuldaki hiç kimse bunu bilmeyecek. Ve dışarıda buluşacağız.
Ee, bunun bir rüya olmadığından e- emin olmam gerekiyordu da elim dağılmış. Şimdi nasıl?
Çok eğleneceğiz. Ne oldu? Ne oldu anlat çabuk. Anlatacağım. <laughs>
Aa.
Eko.
Eko.
Ay yok ben artık dayanamayacağım ama. Eko.
Oğlum sen yüz felci falan mı geçirdin ya? Bu hal ne?
Eko dedi ya. Ne kadar güzel söyledi. Keşke kaydetseydim. Eko.